Arkadaşlar, Quick Fresh Würth'ün şöyle gördüğünüz gibi koku bombasını yapacağız. Aracımızın klimasını en soğukta full olarak açıyoruz. Ondan sonra koku bombamızı şu şekilde patlatıp aracın içine bırakıyoruz. Bu şekilde kalacak arkadaşlar. Aracın içinde koku bombası hala çalışmaya devam ediyor. Bittiği zaman kapıları açacağız. Bir 15 dakika kadar bekleyeceğiz. Aracın içindeki kokunun daha güzel olacağını söylüyorlar. Biz de bunu denemiş olacağız arkadaşlar. Herhangi bir zorluğu yok. Aracınız çalışacak. Klimanızı açacaksınız en son seviyede. Koku bombasına bastığınızda zaten bastığınız yer kilitli kalıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi püskürtmeye başlıyor. Bitene kadar da bu işlem devam edecek. Bittiği zaman tekrardan havalandırma işlemlerini yapacaksınız. Aracın içinde nasıl bir koku olacak ben de bilmiyorum. Ben de ilk defa deniyorum. Sizler de artık deneyip ona göre içindeki kokuyu fark edip etmediğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, koku bombası artık durdu. Bir 5 dakikada öyle bekledim. Açıp bakacağız şimdi neler olmuş diye. Evet, arabanın içine girdim. Çok fresh bir koku var. Yani böyle serinlik veren bir koku var. Ürünümüz buydu. Evet, gerçekten güzel bir koku oluşmuş içeride. Tavsiye ederim. Deneyin. Kokuyu tabii tarif etmemiz çok zor. Fresh bir koku. Güzel bir koku. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum.